Et Süt Kurumu'ndaki skandallar bitmiyor bir türlü. Bu çıkar çatışması hadisesi üzerine uzun uzun konuşmak lazım. Şimdi beyefendi Mücahit Taylan bir şekilde ya ben evet o şirketin ortağıyım ama Et Süt Kurumu'yla bu şirket arasında bir ticari ilişki yoktur demeye çalışıyor derken C H P belge çıkardı.
Sayın Bakan, Et ve Süt Kurumu Başkanı'nın yurt dışında bir şirket kurduğu Macaristan'da.
Müsaade eder misin? Müsaade eder. İddia edenler iddialarını ispat etmekle mükelleftir.
Tarım Bakanı Yumaklı da mecliste ticaret olmadığını söylemiş, bizden belge istemişti. Buyurun size belge. Mücahit Taylan'ın şirketiyle Et ve Süt Kurumu'nun arasında yapılan sözleşmedir bu.
Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mücahit Taylan'ın sahibi olduğu Macaristan'daki şirketin Et ve Süt Kurumu'na hayvan ithal ettiğine dair belgeyi paylaştı C H P'li Erhan Adem. Mücahit Taylan altında imzası olan sözleşmeyi doğruladı ama iki bin on yedi yılına ait diyerek.
Hakkımda ortaya atılan bu iddia açıkça bir manipülasyondur. Bakanlıktaki görevime iki bin yirmi üç yılında başladım. Yayınlanan belge ise iki bin on yedi yılına aittir.
Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü Mücahit Taylan'ın Macaristan'da et ve hayvan ithalatı yapan şirketinin olduğu ortaya çıkmıştı. Mücahit Taylan genel müdür olduktan sonra şirketi üzerinden Türkiye'ye ithalat yapmadığını söylemiş, Tarım Bakanı İbrahim Yumaklı da bürokratını savunmuştu.
Mücahit kalk ayağa! Ayağa kalk! Sen mücahit misin, müteahhit misin söyle! Senin Macaristan'da şirketi var mı yok mu söyle! Sen Türkiye'nin et ithalatından para kazanıyor musun, kazanmıyor musun?
Devletin kasasından bu şirkete giden tek bir kuruş, bu şirketten alınan tek bir gram ürün yoktur.
Mücahit Taylan'ın şirketiyle Et ve Süt Kurumu'nun arasında yapılan sözleşmedir bu. iki bin baş sığırın ithalatı için sözleşme yapılıyor. Mücahit Taylan'ın kendisinin de imzası var burada.
C H P'li Erhan Adem, Mücahit Taylan'ın ortağı olduğu şirket ile Et ve Süt Kurumu'nun yaptığı sözleşmeyi paylaştı. iki bin on yedi yılında Et ve Süt Kurumu Mücahit Taylan'ın şirketi üzerinden iki bin büyükbaş hayvan alımı yapmış. Sözleşmenin altında da Taylan'ın şirket sahibi olarak imzası var.
Kurumun başında durmaması gereken Mücahit Taylan hala orada korunuyor ve suç işliyor. Tarım Bakanı Sayın Yumaklı'nın görevden neden almadığını bilmiyorum. Belgeler ortada.
Görevde olduğum süre boyunca asla iddia edildiği gibi bir durum söz konusu olmamıştır. Sektörün de içinden gelen biri olarak sahip olduğum bilgi ve birikimi görevim boyunca her daim sadece devletimin ve milletimin menfaatleri doğrultusunda kullandım, kullanacağım.
Mücahit Taylan iki bin on yedi yılındaki ithalatı doğruluyor ama iki bin yirmi üç yılında bakanlık müşaviri olduğu günden bugüne Et ve Süt Kurumu Genel Müdürü olarak da şirketi üzerinden Türkiye'ye et ve hayvan ithalatı yapmadığını söyleyerek kendisini savunuyor.
Buna derler çıkar çatışması. Çıkar çatışması varsa kamu görevinin sonlanması gerekir. Şimdi Mücahit Bey Macaristan'daki şirketinin çıkarlarını mı savunacak yoksa Et ve Süt Kurumu'nun çıkarlarını mı savunacak? Burada bir çıkar çatışması var. Kendisinin varoluşu gereği bir çatışma var. Çünkü bir yerde patronluk yapıyor, bir yerde genel müdürlük yapıyor. Diyelim ki genel müdürlükten sonra hiç alışveriş yapmamış olsun. Belki ucuza satıyor o şirket, alışveriş yapması gerekecek. Dolayısıyla Aynı koltukta iki karpuz taşınmaz. Hem patronluk hem devlet adamlığı olmaz. Ya patron olacaksınız ya devlet adamı olacaksınız. Bunlardan birinden feragat etmiyorsanız koltuğunuzdan olmanız gerekir. Hiçbir sorun olmasa bile, bu kişi genel müdürken hiçbir alışveriş yapılmamış olsa dahi ne yapılması lazım? Başka adam mı yok? Et ve Süt Kurumu'nu yönetecek patron olmayan bir kişi, bir devlet adamı oranın başına geçer. Mücahit Bey de Macaristan'daki şirketinin başına oturur, patronluk yapar. Hem patronluk hem devlet adamlığı olmuyor, işte çatışma devam ediyor. Efendim devam edelim.